Maalesef bizim ülkemizde o kadar çok aşağılayıcı bir şekilde kullanıyorlar ki artık gerçekten midemiz bulandı bu olanlardan. Bu bir tek bizde yaşanıyordur, emin olun. Yani sadece bizim ülkemizde oluyordur.
Yani ne söylersin şu an karşında olsa Hande Sarıoğlu?
Çok güzel.
Dansöz denilmesine niye üzülüyorsun Didem?
Kesinlikle.
Dansöz diye bir
Çok dansöz.
Ee, as
röportajında <laughs> çok dansöz piyasada var, evet.
Çok dansöz var.
<laughs> Binlerce dansöz var diyor ya Serdar Ortaç.
Evet. Evet.
evet, aslında dansöz kelimesi çok güzel. Yani dansın özü demek. Ee, ama maalesef bizim ülkemizde o kadar çok aşağılayıcı bir şekilde kullanıyorlar ki e, dansöz gibi kıvırma. Ee, işte sen o ne öyle dansöz müsün? Hani böyle e, birine kızdıklarında, yani bir- birine hakaret etmeye çalıştıklarında kullandıkları için a, o kelimeden nefret eder olduk.
Küfür gibi diyorsun.
Yani evet, maalesef. Yani nefret etmemin sebebi bu. Yani hep aşağılayıcı kullanıyorlar. Ya ben e, <clears throat> Nesin Topkapı döneminde aslında çok olmak isterdim. O T R T dönemlerinde sahneye çıkmak çok isterdim.
T R T döneminde yılda bir. Her...
Nesrin Topkapı,
Evet.
Evet.
Tülay Karaca'ydı değil mi?
Kim var?
Tülay Karaca, e,
Karaca, evet.
Kim var başka Ali abi?
Prenses Banu, bütün bunları e, görmüş, tanımış, sohbet etmiş, onlarla e, haber yapmış biriyim. Nesrin Topkapı e, gerçekten e, bu, bu konuda e, kendine özgüveni olan, e, yani yaptığı işe e, saygı duyan, karşı tarafa da bu saygıyı e, geçirten bir e, oryantaldi.
Sema Yıldız,
Yani
evet.
ciddi ölçüde bir özgür ağırlığı olan e, bir dansöz mü diyeyim? Yani oryantal mi ne?
Oryantal'de.
Oryantal. O zaman dansözdü ya.
Dansözü başka kullanıyorlar.
Yani yılbaşı gecesi bir hindimiz vardı.
O... Evet.
E, yemek
Bir de daha <laughs>
Bir de
dans,
oryantalimiz.
oryantalimiz vardı. Şimdi oryantal gitti, Hindi ile kaldık.
Oryantalimiz.
dansöz, evet, dansöz çıkacak mı?
<laughs>
Abi bu sene yılbaşında dansöz çıkacak muhabbeti vardı. Hiç unutmuyorum.
Evet,
E, Pera Palas Oteli'nde rahmetli Zeki Müren'in e, bu e, başında beyaz bandana olan e, Funda mankenle dans ettiği e, yılbaşı gecesi e, onunla ve şeyle e, Neşe Erberk'le olay olmuştu. Orada Nesrin Topkapı bir çıktığı zaman böyle pür dikkat herkes izliyordu yani, sanatçılar da dahil.
Ali abi senin nostalji programı şart oldu.
evet.
Bunu yapman lazım. O görüntüler eşliğinde bir an gözümde canlandırdım. Nasıl keyifli günlermiş o zamanlar, değil mi?
Evet. Abi karşında Zeki Müren.
Ne kadar şanslıymışsınız ya.
Ya.
Ya karşında Zeki Müren, sunucu Halit Kıvanç.
Ya. Oo, bomba isimler.
Yani pardon yani.
Oo.
Evet.
Hikaye gibi.
Neyse. Evet.
Şimdi senin mesleğin elinden alanlar var. Hem de e, spor spikerleri. Ne diyeceksin Hande Sarıoğlu seni ekranda gördü, bir kıvırdı, ortalık karıştı.
<laughs>
O programa <laughs> o programa çıktın, bomba haberler oldu.
Hayatı kaydı. Hayat.
Bülent Serttaş'tan tut Hande Sarıoğlu'na kadar hep gündemdeydin Didem.
As
Ne diyorsun bu yorumlara?
aslında aslında şöyle kızcağız bana destek amacıyla onu yaptığını inanıyorum. Ee, beni açıp yüzünü kapatıp öyle dans etti. Ee, sonra da kız işinden oldu. Yani çok üzüldüm. Hatta destek mesajı da gönderdim. Yani çok da güzel bir bayan.
Ne yazdın mesajında?
Yani e, yanındayım dedim ya. Artık gerçekten midemiz bulandı bu olanlardan. Bu kadar mı? Yani s- tamam spiker olabilir ama dans da edebilir. Yani o onun özel hayatı. Evinde dans ediyor yani bu çok saçma değil mi? Bence çok saçma. Yani bu bir tek bizde yaşanıyordur emin olun. Yani sadece bizim ülkemizde oluyordur bu.
Yani
Yani daha evinde dans etti.
seni ekranda gördü.
Evet, evinde
Ekranda gördü,
Peki e,
dans etti ve
coştu. E, evet.
evet. Ben e, ortaya atlar çok iyi oynarım dedi.
Evet.
E, oyunu izledin, e, başarılı buldun mu? Seni kursa gelirse geçer not alır mı?
gayet de güzel dans ediyor.
Hani gel dans vereyim dedin mi?
Alır, alır, alır.
Gel şuraya.
Vallahi öyle bir şey demedim ama yanındayım dedim yani kızcağızı e, de çok saçma işinden.
Cevap verdi mi? Yanındayım dedin.
E, hiç bilmiyorum ki geri. O kadar çok şeyler düşüyor ama vermiştir ya da vermemiştir ya da görmemiştir bilmiyorum.
Instagram'da mı yazdın yanındayım diye? D M'den.
Aha, Insta- Instagram'dan yazdım. Evet.
D M'den mi altta yorum mu yazdın?
Yok, e, ben onun videosunu koydum. E, ve bö- böyle bir şeyin yapılması bence çok çirkin dedim. E, biz kadınız ister dans ederiz.
Ha, onun videosunu kendi, kendi sayfanda koydun. Kendi hesabında koydun.
Kendi sayfama koydum.
Ha, güzel.
Evet.
As- aslında buradan bir seslensene bir kez daha Hande Sarıoğlu'na. Hani görmemiştir. Belki bizim programı izliyordur ki izliyor biliyorum. Telefonla konuştuğunda çok da naif, o kadar kibar ki programı alalım dedim. Ben dedi sadece sosyal medyamı kullanıyorum. Hani benim derdim ünlü olmak değil dedi. Burada deşarj oluyorum demişti.
Hı hı.
Ne söylersin şu an karşında olsa Hande Sarıoğlu?
Valla derim ki hiç kim zaten de öyle yapmış kızcağız. Yani kimsenin etkisinde kalmasın. Ee, bu ya aslında yalnız da değil, tek de değil. Ee, çünkü e, şunu söyleyeyim, benim dersime gelen e, bir tane polis var, kadın, bir tane e, hemşire var, bir iç hastalıkları uzmanı doktor doktor var dersimde. Ne zaman e, iz şeyde e, story'me işte paylaşsam sosyal medyada onlar hemen geri çekiliyor. Çünkü biz devlet işte memuruyuz. Biz aman bizi görmesinler kötü olur. Buraya gelip ders aldığımızı bilmesinler diyorlar. Yani E, yalnız değil. Evet, o bir e, şey yapmış. Yani o kadınların önünde olmuş oldu ama maalesef ki işinden oldu, oldu yani. Dans ettiği için. Ya bilmiyorum, inşallah ülkemiz düzelir, biraz daha modernleşiriz, özgür oluruz, özgürce kendimizi ifade edebiliriz, dansımızı edebiliriz.
İşte, evet.
Yani ben yaklaşık e, e, beş altı belki yedi senedir televizyona çıkıp dans etmiyorum. E, en son işte İbo Show'da dans ettim. O da zaten olay oldu. E, yani yasakların olduğu bir ülkede dans etmeye çalışıyorum.
Evet.
Ve ben çok mücadele vermeye çalışıyorum.
Ve on bir yaşından beri değil mi?
Evet.
on bir yaşından beri dans ediyorsun.
İşte,
Çok tacize uğradığını söyledin. Çok ne bileyim karşı geldin, belki sen de onlarla e, mücadele ettin.
Hı hı.
Bilmiyorum. Bu röportajını okuduğum zaman açıkçası bunları cesurca söylemen de güzel. E, nasıl baş ettin bu taciz? Çünkü dans ediyorsun. O e, eğlence sektörü, eğlenen, ne bileyim orada bir kadeh, iki kadehten sonra bambaşka bir dünyaya giden insanların içinde nasıl bir mücadele ettin?
Hı hı. Ee, zor bir mücadeleydi. Bir kere e, daha çocuk olmadan kadın olmaya çalışman var ortada. E, çocuksun, seksek oynaman lazım ama sen kadın gibi davranmak zorundasın. Yani e, hep güçlü olmaya çalıştım. Hep kendimi korumaya e, çalıştım. Evet, benim işim bu, benim mesleğim bu ama kendimi korumam lazım. Aile faktörü de çok önemli. E, ben şimdi niye çocuk yapmıyorum? Benim çok korkularım var. Niye aile kurup evlenmiyorum? Çok korkularım var. İyi bir anne olmak e, çok önemli. İyi bir aile kurmak, o çocuğa çok iyi bir gelecek sağlamak. Yani benim çocuğum olsa ölürüm herhalde ona hani e, değil pavyon işte şey yani küçümsemek ya da kötülemek değil. Ama e, böyle yanından bile geçirmezdim herhalde. Ama bu beni çok da iyi oldu çünkü beni çok güçlü kıldı. Her şeyde başıma ne gelirse gelsin ben çok güçlüyüm. Ben her şeyi hallederim. E, moduna girdim yani. Sırf o dönemlerde.
Hatta göğsünü göğsünü tutmak istemişler.
şimdi bir dakika şimdi.
E, çorap gelmiş. O kadar küçükmüşsün ki onu bile okudum yanlış okumadıysam. E, tacizde.
Evet, babamın çorap.
Değil mi?
<laughs> Evet. Çünkü göğsüm yoktu.
Şimdi,
Ya.
şimdi Didem'in anlattığından e, şöyle bir paradoks çıkıyor. Diyor ki e, ben niye çocuk sahibi olmadım? Niye aile kurmadım? E, yani e, küçümsemek için söylemiyorum ama e, değil onu pavyonda çalıştırmak, pavyonun kapısından geçirmem.
Şimdi sen diyorsun ki aslında benim bir kızım olsa asla ve kata oryantal olmasını istemem.
Evet.
Doğru mu anladım ben?
Hayır, hayır. O dans yani oryantal o olmak istiyorsa tabii ki de olsun. Asla buna karşı çıkmam. Ee, ama önce bir okulunu bitirsin, her şeyini bitirsin. Ee, geleceği bir ona gösteririm. Durum bu, bu, bu. Ama yine dans etmek istiyorsan tabii ki de edebilirsin. Ama ders verebilirsin. Öğretmen olabilirsin. Ee, benim gibi yurt dışına gidip e, ülkeni temsil edebilirsin. Yurt dışında dans dersleri verebilirsin. Yani tabii ki de olmak isterse tabii ki de olsun. Ya buna asla karşı çıkmam.
Ama hiç yalnız bırakmazsın anladığım kadarıyla.
Ama yani o zaman pavyonun önünden niye geçmesine izin vermiyorsun?
E, o, o- ama şimdi benim o dönemlerdeki e, şöyle on bir yaşındaki bir kız çocuğunu oraya bırakmak bence e, akıl kârı değil yani.
Yani sorun,
Ben öyle bir şey
Sağlıklı bir
sorun yaş,
yapmam.
şey değil.
sorun yaşta on sekiz yaşından e, reşit olmamış bir insanı pavyonda çalıştırmak zaten suç. Yani bırak e, etik olarak kanunen de suç.
Evet.
Ben e, ondan bahsetmiyorum. Yani e, işin o tarafı e, yani hiçbir aile, hiçbir anne baba e, o yaşta çocuğunu e, değil oralarda başka yerde çalıştırmaz.
Ya bu mesleği sadece pavyonda yapmak değil, konserlere gitsin, gösterilere gitsin. Yani yine oryantal olmak istiyorsa tabii ki de olsun. E, Oryantal olabilir, balerin olabilir, istediği her şeyi yapabilir.
Ama dans ettiği mekanları seçsin, daha şey olsun diyorsun, daha güvenilir belki, değil mi?
Yani
E yanında olur musun hep öyle bir durumda?
kesinlikle.
Sağ ol.
Olurum tabii ki de gurur duyarım.
Yayından.
Değil mi? Hep, hep bırakmazsın korkudan belki, kaygılardan dolayı da bırakmazsın.
Yani gurur duyarım.
Yalnız bırakmazsın gibi geliyor.
Hele hele ki şimdiki e, ortamda yani e, o kadar çok şey arttı ki tecavüz olayı, e, küçücük çocuklara e, e, istismarlar, e, sadece çoluk çocuk da değil hayvanlara yapılan istismar.
Alo.
Yani böyle ki bir Türkiye'de asla güvenmem. Yani e, şeyi bırakın e, okula giderken bahçede falan yatarım herhalde teneffüs çaldığında kimse biri bir şey mi verecek diye. Gerçekten çok güvenilir bir ülkemiz vardı benim çocukluğumda en azından. E, ama şimdi ben o güveni bulamıyorum. Yani en azından şöyle bir şey var. Ha, diyorsun ki Cihangir'de kimsenin başına bir şey gelmez. Daha geçen gündüz Cihangir'de parkta bir kızın birini e, zorla öpmeye kalkan, saldırmaya çalışan bir sapık vardı biliyorsunuz. Şimdi yakalandı. E, Cihangir diyorsun, Nişantaşı diyorsun, ne bileyim Şişli diyorsun. Hani buralar güvenilir diye düşündüğün amacında. E, ama değil, her yerde var. Yani o kadar çok
Şimdi Didem e, bu konudaki tespitinde şöyle bir eksik olabilir.
Yani niye böyle olduk bilmiyorum.
Eh, e, çocuk yaşta bunları fazla görüyor ya da idrak ediyor olmayabilirsin. E, bugün daha bilinçlisin. E, ben e, senin çocukluğunda e, yani seksen sekiz seksen dokuz yıllarında Cihangir'de e, Sormagir, Pürtele Sokak'ta oturmuş biriyim. <laughs> Cihangir'de neler oluyordu neler.
Hı. Ha, güzel.
Yani onun için <laughs> e, o zaman sen çocuktun, bunları görmüyor olabilirdin ya da e, bilincine varmıyor olabilirsin. Etrafın o kadar e, e, şimdi biraz daha yukarılardan bakıyorsun. Daha tecrübeyle bakıyorsun. Algın daha değişik ama eskiden
Hayır, şöyle bir şey var. doksan üç senesinde ya doksan ya da doksan üç senesinde çok da şey net hatırlamıyorum ama şeyi hatırlıyorum. Biz bir ara e, şeyde Karagümrük'te oturuyorduk. Sulukule'de.
evet.
Bilir misiniz Sulukule'yi?
Evet. Dağ, dağ, dağıldı orası.
Bilirsinizdir herhalde. Ha, evet, yani bir ara, evet, bir, bir ara hani orada oturuyorduk.
Dağıttılar orayı, yeni evler.
E, ve oradaki ortamı da biliyorum yani.
Ama oradaki ortam e, aynı demografik yapı insanları e, bir arada. Yani şöyle söyleyeyim, e, birbirini tanıyan çok kalabalık bir e, topluluktu o. O zaman Sulu, evet, Sulukule'de yani e, birinin bir başkasına e, yanlışı anında e, karşılığını görürdü.
Mahalle kültürü içinde bir, evet.
Ama sen şimdi kozmopolit bir yerde oturuyorsun. Yani demografik yapı o kadar değişik ki birçok milletten, e, birçok etnik yapıdan insan var.
Hı hı.
Birçok meslek grubundan e, insan var şu an oturduğun yerde. Yani Sulukule'de e, neresi mesela e, yine farklı etnik kökenler olabilir ama e, bir e, Kalamış'ta ya da e, ne bileyim e, Çengelköy'de e, bu dediğimiz e, tuhaflıklara çok rastlayamazsın.
Hı hı.
Çünkü yerleşik bir düzen var orada. Kozmopolit değil yapı. Neyse, işin sosyolojik kısmını bir tarafa bırakalım.